Geçtim mi?
Hı hı. Evet Özkan Bey, e, şeyinizi alalım, yorumlarınızı alalım.
Ya yapılması gereken en güzel şeymiş bu.
Evet, dinliyoruz.
İyi ki varmışız burada.
Şu anda nerede olduğumuzu da söyle arkadaşlara.
Şu an Sarıkamış'tayız arkadaşlar.
Evet.
Ee, yukarıya doğru tele, telesiyejle beraber yukarıya çıkıyoruz.
Te-, teles, telesiyej bu galiba, evet.
Görülmeye değer bir duygu.
Türkiye'nin en büyük kayak merkezi olduğunu da söyleyelim.
Yaşanması gereken bir duygu.
Ee, şu anda rakım herhalde yaklaşık iki bin beş yüz metre. Ee, telesiyejin yüksekliği de yaklaşık bir kırk metre falan.
Sinan'ım iyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın. İyi ki beni yalnız bırakmadın bu gezide.
Aynı şekilde e, süper bir şey bu.
He?
Bunu görmek de yaşanacak bir şey değil. Mutlaka yaşamak gerekiyor, görmek gerekiyor.
Evet.
Anlatmak kelimelerle ifade edilecek bir şey değil bu.
Oba. Evet. Doğa mükemmel.
Süper.
Hava sıcaklığı yaklaşık, e, eksi dokuz on derece kadar aşağı.
Süper. Buradan Gezenbilir ailesine de e, buraya gelmeleri için ısrar ediyorum.
Evet.
İnşallah bir gün hep beraber buraya gelir. Bu güzel olayın keyfini çıkarırız.
Evet. Sessizlik mükemmel.